Dem baş temaşevanê hêja. Ji qada Taksîma İstanbulê merheba ji we re. Temaşevanê hêja sî û pênc sal berê yekê Gulanê hezar û neh sed û heftê û heftan da bi sed hezaran karker kes li vî qadê dabûn, li vir li qada Taksîmê bûn. Organizasyon ji hêla dîskê ve pêk hatibûn, lê sed rêxistin beşdar bûbûn. Heta heftê êvarê ti pirsgirêk tune bûn, hemû tişt di rê de xuyan dikirin. Piştî saet heftan serokê dîskê wî demê Kemal Türkerî xeberdana xwe pêk anî. Piştî ku xeberdana wî bi dawî bû, deng ji çekan hat. Çeka pêşî ji otela Intercontinental ku îro wek Marmara tê zanîn teqiya. Piştî wî ji avaya rêveberiya karê avê li ser wî avayê jî kêne kes hebûn, ji wê zî dengê sîlehekê hat. Piştî wî qad hate gulebaran kirin. Di vî encama gulebaranê de sî û çar kes jiyana xwe ji dest dan, sed û sî û şeş kes birîndar bûn. Îro bi ser de sî û pênc sal derbas bû, em dîsa li qada Taksîmê ne, karker li kom bûne, bi coş cejna karkera pîroz dikin.
Beriya yekê Gulanê hezar û neh sed û heftê û heftan rakêşiyek zêde bû. Çiqas ji cejna karkeran re hindik diman, ew qas rakêşî zêde dibû. Tenê ne di nav çepgir û rastgiran de, di nav komên çepgiran de jî rakêşî û pirsgirêkek mezin hebû. Di demên dawî de di navbera alîgirên Sovyet û Çîniyan de pevçûn çêbûbû.
Dîsk organîzasyonek mezin amade kir. Ji bo pîrozbahiyên li Taksimê bangî nêzîkî sed rêxistinan kir. Çapemeniya rastgir û muhafazakar di weşanên xwe de hişyar dikirin ku bila tu kes dernekeve derve.
bir Mayıs bayramımız hepinize kutlu olsun.
Roja yekê Gulanê bi van qîsawet û tirsan ve hat. Herkes derketina bûyerê çavêrê dikirin. Dîsk jî bi qîsawet bûn. Ji ber vê yekê tevdîrek berfireh girtibûn. Bîst hezar karker ji bo ewlehiyê wezîfedar kiribûn. Saet nêzîkê yekê nîvrojê de piraniyên rêxistin ji du hêlan veketin qada Taksimê. Bi coş, slogan, stran û merşan ve qad tije bûbû. Nexwestin ku koma Dev Genç û Maoçiya ku ji pêncî hezar kesan pêk tê bikeve qadê. Ji ber vê yekê pevçûn derket. Ev kom bi zor ket qadê. Ji ber pevçûna di nav rêxistinan de bername dereng dest pê kir. Tu kes nizanibûn ku wê hinek paşê çi biqewime. Saet nêzîkî heftê êvarê Serokê Dîskê yê wê demê Kemal Türkerî axaftina xwe bi dawî kir.
bir Mayıs bayramımız hepinize kutlu olsun. Şimdi sizleri tüm ilericilerin, yurtseverler ve sosyalistlerin unutulmaz anısı için saygı duruşuna çağırıyorum.
Piştî axaftina Türkerî dengê çekek hat. Piştî demek kurt dengek din jî hat. Di qadê de xurfek mezin çêbû. Tu kes nizanibû deng ji kê derê tê. Ji otela Intercontinental ku îro wek di Marmara tê zanîn, ji qata şeşemîn û heftemîn ji odeya du sed û sêzdeh, pênc sed û deh û heft sed û sêzdehan gelên ku li qadê nehatibû gulebaran kirin. Di heman demê de li ser avahiya Rêveberiya Karê Avên jî hinek kesên çekdar hebûn. Wan jî dest bi gulebaranê kir. Paşê ji çar alî ve bi ser mirovên li qadê ve gule dibariyan.
Yani karma karışık anılar var kafamda. Şimdi bir tarafıyla muhteşem bir kutlama, bir tarafıyla muhteşem bir e, e, felaket görüntüsüyle karşı karşıya kaldık. Ben yürüyüşten sonra biraz eve gittim ki yakındaydı evim. O şeyden çıktım. O, o çok insanın ölü olarak sıkışıp kaldığı sokaktan yukarı çıktım. Yavuz Özkan'la karşılaştım hemen. Şöyle bir dolaşalım da kürsüye doğru gidelim dedik. Artık yavaş yavaş şeydi, hani sonu gelmişti şeylerin, miting sona eriyordu.
Kemal Türkler konuşacak ve kapanacaktı zaten. Yavuz'la şöyle yürüdük Sular İdaresi'ne doğru. Tam da o e, grup, o hani zorla içeri girmek isteyen, işte içeri girmesi engelli, onları çok bilmiyoruz tabii biz o zaman. Yani içeri girmesini istenmeyen grupla didişiyorlardı zannediyorum. E, Maocu grup dediğimiz gruptu o. Onun yanlarına kadar gittik yani orada herhangi bir şey, yani girip girmeme biçimde bir didişme vardı. Yani bir sürtüşme gördük. Çekilelim buradan dedik. Yani merdivenlere doğru yöneldik. Merdivenlere çıktım, kürsünün, kürsünün dibine doğru giderken ben birden silah patladı. Anında ama. Anında her bir taraftan kurşun sesleri duymaya başladık ve kendimi attığımı hatırlıyorum ya şeylere, yani kurşunlara hedef olmamak için doğal olarak şeye attım kendimi. Merdivenlere yattık ve kapattığımı hatırlıyorum ve göz göze geldiğim bir çok değerli bir gazeteci arkadaşımız vardı, Ankaralı abimiz yani onunla herhalde dedi gidiyoruz Halil dedi. Ya ismini de hatırlamıyorum çünkü çok değerli eski bir abimizdi. O ara şeyi hatırlıyorum yani birden Türkleri, Kemal Türkleri aşağı çektiler. İndiğini hatırlıyorum. Bakıyorum kürsüye çünkü. Orada da bizim Feyzi Tuna var, yönetmen abimiz. Onun estantane yani kamerayla yakaladığı şeye baktığını, meydana, meydana çektiğini hatırlıyorum o kadar. Baktım sonra çil yavrusu bir dağılmak üzere şey salon, şey meydan ve biraz daha baktığımda hemen arabalar basmış durumdaydı ve panzerler geziniyordu şeyde. Tam bir katliam yeriydi yani.
Ben yetmiş yedi bir Mayıs'ında da buradaydım. Yine bugünkü gibi yüz binler burada buluştu. Tarihinin en büyük eylemi yetmiş yedide yaşandı. Önce Sular İdaresi'nde e, şöyle bir yapı o zaman ortaya konulmuştu. O zaman teknoloji bu kadar gelişkin değildi. Ambargoluydu konuşmalar. Kemal Türkler'in o konuşmasının bölümü o bu sansasyonu yaratacakların elinde de vardı. O arada tam bir Mayıs alanı olsun mu diye burada oylama yaptığında tam o bölümde onlar tetiklere bastılar.
Ki bir Mayıs yetmiş yedide Taksim Meydanı'nda e, çok kötü şeyler oldu. Bugün hatırlamak dahi istemediğimiz ama gerçekliğini muhafaza eden, tarihe acı bir sayfa olarak geçen e, çok kanlı bir gündü o. O günü e, tabii ki unutmamalı ama geleceğe de umutla bakmalı.
yetmiş yedide buradaydık. O olayların bir daha yaşanmasını arzu etmiyorum. Ee, yani orada şehitlerimiz var. Alın teri, emek ve hakkını savunmak için buraya gelenler maalesef orada belirsiz bir olaydan dolayı e, şehit oldular. Onlar e, emek ve alın teri şehitleri.
Planên qirêj dîsa hatibû amadekirin. Hedef dîsa huzûra gel bû.
Tamamıyla on iki Eylül darbesi öncesi koşulları hazırlamak, toplumu istikrarsızlaştırmak, destabilize etmek klasik bir e, C I A tekniğiydi aslında.
Yani amaç on iki Eylül darbesini Türkiye'ye yaptırtmaktır. Bir darbe ertesinde hemen bütün olaylar sona eriyorsa demek ki amaç bu darbeyi gerçekleştirmektir. O halde darbe sonrasında Türkiye'nin ne yaptığına bakmak gerekir. Hangi oluşumlara girmiştir? Hangi uluslararası anlaşmalara imza atmıştır? Bunlara bakmak gerekir. Örneğin Yunanistan NATO'nun askeri kanadına dönmüştür Türkiye'nin onayıyla. O soğuk savaş dönemini hatırlarsak, e, NATO'nun güney kanadında Yunanistan'ın eksik olması bir gedik demektir. NATO'nun zayıflaması demektir. E, Türkiye'nin onayı olmadan Yunanistan'ın NATO'ya dönüşü mümkün değildi. Türkiye on iki Eylül'le birlikte NATO'nun Yunanistan NATO'ya dönüşüne onay vermiştir. Bu örneğin e, dikkati çeken olaylardan birisidir.
Şimdi biz tabii o zaman emekçi köylülerin e, demokratik mücadele örgütü Köy Koop'daydık. Köy Koop yöneticileri olarak katılımdı ve tabii bu büyük bir katliamdı. Ve Soğuk Savaş döneminde NATO üyesi ülkelerde biliyorsunuz hukuk dışı darbeci, suikastçı yapılar var. Ee, Gladio, Gal ve bizde e, kontrgerilla diye adlandırılan ve Silahlı Kuvvetler Genelkurmay'da düne kadar adı Özel Harp Dairesi olan ve bugün Seferberlik Teknik Dairesi olarak adlandırılan dairede bu olayların e, hazırlandığı ve uygulamaya geçirildiği biliniyor.
Piştî saet heftê êvarê ji Otela Intercontinental ku îro wek di Marmara tê zanîn ji kata şeş û hefta kat hate gulebarankirin.
Tê îdiakirin ku rojek beriya mîtîngê endamên S I A hatibûn Otela di Marmarê û derketibûn qata şeşemîn û heftemîn. Li wê ode girtibûn û nehiştin ku tu kes derkeve qata şeşemîn û heftemîn.
Tam bir Mayıs alanı olsun mu diye burada oylama yaptığında tam o bölümde onlar tetiklere bastılar. Önce önce e, Sular İdaresi'nden, sonra Interkontinental Oteli'nde oraya kimlerin geldiği Amerika'dan e, ve oraya polisin kimleri yerleştirdiği çok belli.
Silah sıkan görmedim. Çünkü silah bir patladı, bin patladı. Yani kendimizi yere yattığımızı hatırlıyorum. Ve her taraftan silah geldi. Şimdi burada bir tartışma var. Şimdi tarihçi hoca bizim Ali Berktay diyor ki bir yeni tartışma başlattı. İşte solcular kendi aralarında yaptılar bu rezilliği. Sonra da bir devlet provokasyonu falan yoktu diyor.
E peki olabilir. Yani bir didişme, oradan bir tane işgüzar aralarına konmuş bir işgüzar patlatmıştır. İlla çok insan ölmesi de gerekmiyordu. Mesele orayı dağıtmak, orada bir e, mutsuz son yaratmaktı belki. E, peki bu silahlar nereden geldi? Yani benim kulaklarıma mı inanacağım? Ya da ben görmedim hani silah atılışını. Ama o tek silahı da görmedim. Ben yakınındaydım ya. Bunlar hep yirmi otuz metre mesafe içinde olan şeylerdi. Bizim oraya gitmemiz, oradan dönmemiz, merdivene çıkmam, yatmam filan. Çok an beş dakika içindeki işler. Sağ taraftan uzun menzilli kurşun sesleri duyuyorum. Yukarılardan gelen duyuyorum. Bu taraflardan takırtıları duyuyorum. Şimdi nasıl oluyordu birdenbire işaret fişeği gibi bir tane atacak ve her taraftan silah patlayacak. Yani bir tezgah yoksa nedir? Öldüresi kurşun sıkmamış olabilirler. Çok insan katledilmemiş olabilir. Ama yeteri kadar insan öldü zaten. Yani illa bir katliamdan olması lazım provokasyon için.
Gulebaran ne bes bû, panzeran jî êrîş kir. Piştî ku gulebaran dest pê kir, panzer jî bi ser hemwelatiyan ve çûn. Ket nav hemwelatiyan û pêl wan dikirin. Jale Yeşilnil di bin panzerê de jiyana xwe ji dest da.
Burada arkadaşı gitti, arkadaş da şu arka sokakta oturur. Oraya gitti. Arkadaşı gelmiş evde. Çok ısrar ettim ama gelmedi demiş. Ben daha kalacağım dedi demiş. Ama yüzünü göstermediler bana. Dedim yüzü ezik herhalde. Bilmiyorum. Çocuk doktor olacağım dedi.
Demên qurf û tirsê derketibûn holê. Tu kes nizanibû çi bikirina. Milletê xwe davêtin erdê an jî li pişt strangehan dixwestin xwe ji guleyan biparêzin. Bi sed hezaran kes di wê qurfê de xwestin ku ji qada Taksimê birevin û berê xwe dan qiyameya Qazanciyê.
Piştî ku êrîş pêk hatin, qurf çêbû. Bi hezaran kes xwestin ji qada Taksimê birevin û berê xwe dan qiyameya Qazanciyê. Lê li vedera sürprizê xirab li benda we bûn. Çimkî devê kuçê ji hêla kamyona ve hatibû girtin, ji ber vî yekê jî îzdihamek mezin çêbû û piraniyê miriyan li vedera vî kuçê de çêbû.
Di vê bûyerê de bi tevahî sî û çar kes jiyana xwe ji dest dan û sed û sî û şeş kes jî birîndar bûn. Di ser bûyerê de sî û pênc sal derbas bû, lê hêj bûyer nehatiye ronîkirin. Berpirsyar nehatine dîtin.
Di van demê dawî de di derbarê darbeya duwazdeh Îlonê û bîst û heştê Sibatê de lêpirsin dest pê kir. Îro hêvîdarê ev e ku bila bûyerên yekê Gulana hezar û neh sed û heftê û heftan jî were ronîkirin. Berpirsyarên wê werin tespîtkirin û cezayên xwe bikişînin.
Olay aydınlanırsa Türkiye'deki bütün derin devlet tepetaklak olacak. Ama ben on iki Eylül davasında bir Mayıs yetmiş yediye değinilmesini önemli buluyorum. Kenan Evren yargılanırken yanı sıra bin dokuz yüz yetmiş yedideki o devasa katliamın hepimizin bildiği sorumluları da Türkiye'yi nasıl istikrarsızlaştırdığı, nasıl destabilize ettiği ortaya çıkarılabilir. O yüzden ben iyimserim. on iki Eylül davasının bir parçası olarak bu yargılama olacaktır.
Yarın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir araştırma önergesi vereceğim. O araştırma önergesinde bin dokuz yüz yetmiş yedi yılı bir Mayıs kutlamaları sırasında Taksim Meydanı'nda hayatlarını kaybedenlerin durumunun her yönüyle araştırılarak ortaya çıkarmasını sağlamak konusunda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bu konuyu taşıyacağım. İnşallah mecliste bir araştırma komisyonu kurulur ve bu komisyon her yönüyle konuyu araştırır. O insanlarımız niçin öldü, kimler bu ortamı hazırladı, provokasyon var mıydı, yok muydu? Bunlar her yönüyle araştırılıp ortaya çıkarmasını arzu ediyorum.
bir Mayıs katliamı şimdi yeni yeni kapağı açılıyor. Şimdi Darbeler Komisyonu kuruldu ve ben Darbeler Komisyonu'nda da özellikle bir Mayıs'a giden yolda Kahramanmaraş katliamı, Çorum katliamı, on iki Eylül darbesine giden süreçte Kemal Türkler'in öldürülmesi de dahil olmak üzere diğer bütün faili meçhul cinayetlerin, e, Abdi İpekçi'nin öldürülmesinin arka yüzünün ortaya çıkması için önemli bir e, zemin içindeyiz. Bu zeminin bugün bu buluşmayla daha da taçlandığına inanıyorum. Bugün de sendikaların talebi yetmiş yedi bir Mayıs'ında ki olayın açığa çıkartılmasıdır.
Da burada buluşmanın bence başka bir mesajı darbelerle ve darbecilerle de hesaplaşılması istenmesidir. Gerçekten bu on iki Eylül dosyasının açılmış olması şu anda ama güven vermeli ve yirmi sekiz Şubat dosyası açılmıştır. Hepimiz halk adına jüri oluşturmalıyız. Vicdan ve Adalet Komisyonu oluşturmalıyız ve bu yargılama, soruşturmanın genişletilmesini sağlamalıyız ve de hesap sorulmasını sağlamalıyız. Ama bu intikam duygusuyla değil, adaletin yerini bulması ve gerçekten işlenen suçların, insanlığa karşı işlenen suçların cezasız kalmayacağının Anlaşılmış olması ve bundan böyle bir daha andıçlarla ve benzeri belgelerle kışladan çıkıp siyasal yaşama müdahale etmeyi önleyici bir anlayış, bir hukuk oluşturmak gerekiyor.
İşte bütün bunlar çıkarılması gereken bir toplumda soru işaretlerinin cevaplanması gerekiyor. Devlet ya da yönetimler bir toplumda böylesine acı ve tarihi vakaları mutlaka aydınlığa kavuşturmak zorunda.
Hasan Yıldırım, Niyazi Darı, Hatice Altun, burada. Mehmet Ali Elmas, burada.
Piştî bûyerê qada Taksimê ji bo pîrozbahiyên cejna karkeran re hat girtin. Sî û sê sal ji bo pîrozbahiyên yekê Gulanê qedexe bû. Piştî sî û sê sal cara yekem par li qada Taksimê cejna karkeran hatin pîrozkirin. Îsal dîsa bi sed hezaran kes li qada Taksimê kom bûn û cejna karkeran bi coş pîroz kirin. Dema sibê saet heşt û nîvan de li sê qadên Stenbolê, Beşiktaş, Şişlî û Saraçxaneyê karker kom bûn û meşiyan. Ji hêla ewlehiyê ve di qadê de ewlehiyek berfireh hatibû girtin. Çardeh hezar polîs ji bo ewlehiyê wezîfe kirin.
Di têketina qadê de xala kontrolê hatiye amadekirin, yek bi yek piştî kontrolê derbasê qadê bûn.
Karker, şanoger, hunermend, xwendekar, partiyên siyasî, sendîka hemû kes piştî sî û pênc sal dîsa li qada Taksimê bûn. Bi coş û kêfxweşî roja karkeran pîroz kirin.
iki bin dörtten itibaren biz yine hedefi bir Mayıs olan, Taksim alanı olan bir mücadele başlattık. Bu mücadele sonucu bugün tekrar Taksim alanı kazanıldı. bir Mayıs tatil oldu. Bunun algı olarak iktidarın algılamış olmasını önemli buluyorum. Ama yalnız bu bir, e, bize verilmiş bir hakkın ötesinde bu bir mücadelenin sonucu elde edilmiştir.
Çok mutluyum ben. Zaten bir Mayıs e, resmi tatil olsun diye yasa teklifi de vermiştim. E, bir on iki Eylül yasağının kalkması beni çok mutlu ediyor. Dünyadaki bütün bir Mayıs'ların bir parçası olduk. Ne kadar güzel bir şey.
Türkiye'ye yakışan manzara bugünkü Taksim Meydanı'nda olduğu gibi yüz binin, beş yüz binin, milyona yaklaşan insanların burada kol kola, el ele girerek bir kardeşlik içerisinde, bir bayram havası içerisinde bir bayram kutlaması şeklinde yapmalarını arzu ediyoruz. Bu manzara çok güzel bir manzaradır. Türkiye'ye yakışan manzara budur.
bir Mayıs'ı işçilerin E, haklarının gerçekten elde edildiği bir gün olarak kutlamak gerekir. O haklar, o haklar henüz elde edilmiş değil. Yani o haklar elde edildiği gün gerçekten işçi bayramı olarak kutlayacağız.
Bugün yetmiş yedi, beş Haziran yetmiş yedide gördüğüm meydanın aynısı var. Son derece kalabalık. Bütün yurttaşlarımız haklarını, hukuklarını ve taleplerini en demokratik bir şekilde haykırmak için buradalar. Bu bir demokrasi bayramı. Güzel bir şekilde başladı. Böyle bitmesini arzu ediyorum.
Gerçekten Türkiye'yi yaşanılabilir bir ülke kılmalıyız. Bunun için yakalanmış önemli fırsatlar var ve bunu heba etmemeliyiz. Örneğin hem bir yandan yaşasın bir Mayıs diyelim ve öte, öte yandan da ee, bizi yek klon diyelim.
Bugüne kadar emek, barış, eşitlik ve özgürlük uğruna buluştuk.
Temaşevanê hêja ser bûyera yekê Gulanê hezar û neh sed û heftê heftan da tam sî û pênc sal derbas bû. Lê hêj bûyer nehat ronîkirin, lê hêj berpirsî hatin dîtin. Piştî wî bûyerê ji ew roj pê ve tam sî û sê sal qada Taksimê ji bo karkera, ji bo cejna yekê Gulanê re hate girtin. Piştî sî û sê sal par cara yekem karker cejna yekê Gulanê li qada Taksimê pîroz kirin. Îro dîsa li va derane. Sed hezaran kes li va dera cejna yekê Gulanê pîroz kirin. Ez jî bi şeklek pira me qada em qada Taksimê bûn, me cejna wan, me pîrozbahiyê wan hanî ser ekrana ve. Heftekî din em dostê mijarek cuda li hemberî ve min, em niha xatir ji we dixwazin. Heta heftek din xatirê we.